Sabahattin Ali, Türk Edebiyatı'nda hem eserleriyle hem de yaşam öyküsüyle derin izler bırakmış önemli bir yazardır. Onun hayatı, yazdıklarıyla neredeyse iç içe geçmiş, yaşadıkları kalemine doğrudan yansımıştır. Bu nedenle Sabahattin Ali'yi anlamak için yalnızca eserlerine değil, hayatına da yakından bakmak gerekir. Sabahattin Ali, bin dokuz yüz yedi yılında bugün Bulgaristan sınırları içinde kalan Eğridere adlı kasabada dünyaya gelmiştir. Babası bir subay olduğu için ailesi sık sık şehir değiştirmiş, bu durum onun çocukluk yıllarını farklı yerlerde geçirmesine neden olmuş. Böylece çok küçük yaşlardan itibaren farklı insan tiplerini, yaşam biçimlerini ve toplumsal yapıları gözlemleme fırsatı bulmuştur. Bu gözlemler ileride yazacağı eserlerin temelini oluşturacaktır. Eğitim hayatına baktığımızda Sabahattin Ali'nin çalışkan ve edebiyata yatkın bir öğrenci olduğunu görürüz. İstanbul Öğretmen Okulu'nda eğitim almış ve mezun olduktan sonra öğretmenlik yapmaya başlamıştır. Ancak onun öğrenme isteği bununla sınırlı kalmamış, devlet tarafından Almanya'ya gönderilmiştir. Almanya'da bulunduğu süre boyunca hem Almanca öğrenmiş hem de Batı edebiyatını yakından tanıma fırsatı bulmuştur. Özellikle insan psikolojisini ele alan eserlerden etkilenmiş, bu etki daha sonra kendi roman ve hikayelerinde açıkça görülmüştür. Türkiye'ye döndükten sonra öğretmenliğe devam eden Sabahattin Ali, aynı zamanda yazarlık faaliyetlerini de sürdürmüştür. Ancak düşüncelerini açıkça dile getirmesi ve toplumsal sorunlara duyarsız kalmaması onun hayatını zorlaştırmıştır. Yazdıkları ve söyledikleri nedeniyle soruşturmalar geçirmiş, zaman zaman görevinden uzaklaştırılmıştır. Buna rağmen o, susmamış ve gördüğü yanlışları yazıyla anlatmaya devam etmiştir. Yazarın en çok bilinen eseri Kürk Mantolu Madonna adlı romanıdır. Bu roman dışarıdan sessiz ve silik görünen Raif Efendi'nin iç dünyasını ve gençliğinde yaşadığı derin bir aşkı konu alır. Eser, yalnızlık, anlaşılma ihtiyacı ve sevginin insan hayatındaki yeri üzerinde durur. Sabahattin Ali bu romanda insan ruhunu sade ama etkileyici bir şekilde anlatmayı başarmıştır. Bu yüzden roman, yıllar geçmesine rağmen günümüzde hala büyük ilgi görmektedir. Bir diğer önemli romanı Kuyucaklı Yusuf'tur. Bu eser, küçük yaşta ailesini kaybeden Yusuf'un adaletsiz bir düzende hayatta kalma mücadelesini anlatır. Romanda güçlülerin zayıflar üzerindeki baskısı ve toplumdaki eşitsizlikler açık bir şekilde ele alınır. İçimizdeki Şeytan adlı romanında ise insanın kendi içindeki korkularla, kararsızlıklarla ve sorumluluktan kaçışıyla yüzleşmesi anlatılır. Sabahattin Ali romanlarının yanı sıra çok sayıda hikaye de yazmıştır. Kağnı, Ses, Yeni Dünya gibi hikaye kitaplarında Anadolu insanının yaşamını, yoksulluğunu ve çaresizliğini gerçekçi bir dille aktarmıştır. Bu hikayelerde abartı yoktur. Olaylar sade, duygular ise son derece güçlüdür. Ayrıca yazdığı bazı şiirler bestelenmiş ve halk arasında yaygınlaşmıştır.
Ne yazık ki Sabahattin Ali'nin hayatı uzun olmamıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında henüz kırk bir yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Ancak kısa yaşamına rağmen Türk edebiyatına çok değerli eserler kazandırmıştır. Bugün onun kitaplarını hala okumakta, okullarda incelemekte ve yeni nesiller tarafından keşfedilmektedir. Sonuç olarak Sabahattin Ali sadece bir yazar değil, yaşadığı dönemi, insanı ve toplumu cesurca anlatan bir aydındır. Onu okumak, geçmişi anlamanın yanı sıra insanın kendi iç dünyasında bir yolculuk yapması demektir. Dinlediğiniz için teşekkürler.